Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle I Am Cat'e devam ediyoruz. Ve önceki oyun bilgisayarın gizli şifresini, bilgisayarın klasöründeki şifreyi bulmayı unutmuşum. Bu yüzden sadece onu arayacağım. Şaka yaptım, sadece onu değil. Şimdi alalım bir robotu. Bekle ya bu robotu. Aa, üstüne gitti. Need key card. Neyse. Şöyle tırmanalım. Buradaydı şifre. 0426. Reklam yedik. 04. Bu bitsin ve bilgisayarımızı açacağız. Ve sizlerle bugün reklamla izleyip aldığımız elektrik şokunu babaannenin üzerinde deneyeceğiz. Ve babaanneyi sanırım mangal yapacağız biraz. Ve reklamımız bitti. Şöyle. 0426 ve gir. Enter. Şimdi Family'de bir dayımız varmış. Köpekten kaçan bir kadın ve köpek. Ha bu dede, yani o babaannenin kocası. Bu köpek babaannenin köpeği. Bu da babaannenin kızı. Ben de babaannenin kedisiyim. Family. Dede, kız, köpek ve havalı bir family pozu. Ama bu ne bilmiyoruz. 0426 mı yoksa? Hayır, bu yokmuş.
Bunu bulmalıyız. Şimdi onu bence o üst katta. Bu ne? Küp. Bir şeye yaramayan bir küp. Oyuncak araba. Sonra burada bir sürü küp var. Arkadaşlar o yukarılarda bir yerde büyük ihtimalle bir şifre falan vardır. Oralara bakmamız lazım. Acil. Bir tane reklam. Şöyle internetimizi bir kapatalım. Ki reklam çakamasınlar bize. Çık. Hayır. Çıktım mı? Şimdi at ya, bu hiçbir şey göremiyorum. Bunlar ne? Fırlat hepsini. Çık çık çık. Aa! Çip buldum. Bunu bir alalım. Hatta bir dursun. Bizim o şeyin şifresi lazım. Şöyle çıkabilir miyiz ki? Şu buraların da üstüne falan çıkamıyoruz herhalde. Abi nasıl reklam yedik? Şimdi bu çipi alalım bari be. Şöyle geri geri geri. Çıktım lan. Oğlum bekle. Çipi bırakalım, giderken alırız. Şöyle burada bulunmasın istemediğim kitapları fırlatırım. İlk önce fırlat fırlat fırlat. Yolumu açıyorum. Tamam, çipimiz de şurada duruyor. Duvarlarda muvarlarda bir şey yok değil mi?
Kırdım. Aa, çıktım. Nasıl fırlattıysam artık böyle. Abi biz nasıl reklam yiyoruz ama ben internetimi kapattım. Al abi. Chang, chang. O ne lan? Hayır. Şuradan bir kitap alıp şöyle acaba zıplayabilir miyim ki? Oo. Oo. Oo, aşağı düştü. Bu ne? Kasa. Money money man. Kasaya yuvarlak bir şey koyacağız. Yuvarlak şey nerede olur? Yuvarlak bir para falan, para gibi bir şey olabilir. O zaman Allah. Lan. Şöyle çık çık çık. Şu çipi al, çip de önemli. Bunu illa bir yere takıyoruzdur. Kedi olduğumuz için hemen. Bu çipi bir şey diyeceğim. Bilgisayarlara ne takılır? Çip takılır. Geldim bilgisayar. Ne? Yine bir reklam izleyeceğim. Bu ne lan? Neyse. Açtık hemen bunun. Heh. 0426. Bir dakika. Aa, dur, açılmış ki zaten. Çipi al. Burada bir şey var mı? Yanda manda takılabilecek. Aa! Tong. Forum bir şey gelmiş. Bir dakika. Oo, buna da pasaport istiyor.
Yok. Burada sadece family dosyasını açabiliyoruz arkadaşlar. Bu babaanne de garip garip Zimbabweli gibi bir şeyler diyor ama. Neyse çıkalım. En azından bunu buraya takıldığını biliyoruz ve yeni bir dosya açtığımızı biliyoruz. Şimdi gelelim kasa olayına. Ne demiştik? Ya babaanne. O suratına var ya. Hak ettin bunu sen. Bekle, bunun babaanne hak etti bence. Senin uyudun mu lan? Mal babaanne. Neyse. Şöyle geçelim. Parayla ne yapıyorsun sen? Ay! Öldürdüm yanlışlıkla, bekle. Allah! Kumbara. Şimdi bunu babaanne görmesin çünkü yoksa sinirlenip beni kovalamaya çalışacak. Bu yüzden de bakamayacağım. Bunun içinde var mı diye. Oo, burası biraz dağınık. Bu ne? Lan? Başka bundan yok mu? Yok. Bir dakika. Yoksa bulduk mu? Ya dur, parayı bıraktım. Asla parayı bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi Çık çık çık, tamam, çıkmayı başardık. Şöyle yukarıya da çıkabilirsek. Şöyle ve buradan atlarsak ve geldik. What the hell? Lan bu ne? Babaannenin emekli maaşını buldum. Money, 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 kedi, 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 money. Money, money. Bir şey diyeceğim bu arada. Ben bunu acaba... Ah be dur. O! Hayır. Arkadaşlar. Bunu nasıl becerdim? Babaanne yardım et, kilitli kaldım. Aa, açabiliyormuşum. Ha tamam. Güzel lan, çıktık en azından ha. İyi çıktık sonunda. Lan geri kapandı. At. Bir dakika. Para nerede? Para nerede? Para yok. Arkadaşlar. Paraları dışarıya fırlatıyorum, bekle. Oha lan bir dakika, harbiden dışarı mı atıyorum? Ana! Harbiden de dışarıya atıyoruz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Para nerede? Babaanne üst kata da gelemiyor ayrıca.
Lan parayı yok ettim. Paraları yok ettik ama paraları yok et, paraları yok et, paraları yok et. Paraları yok et. Ben şu siyah parayı bulmaya çalışıyorum. Burada bir yerde de inşallah. İnşallah bu paraları attığım gibi onu dışarıya atmamışımdır. Yoksa biz bittik. Bir şey diyeceğim. Paraları sonsuzluğa yollayabiliyoruz. Paraların hepsini sonsuzluğa yolladım. Oh my gosh. Ama artık zengindik de. Bütün parayı bitirdim ben. Ve burada para mara artık kalmadı. Arkadaşlar bu ne? Tıkandık. Oyunda reset çekme de yok. Tıkandık. Sıkıştım. Arkadaşlar burada sıkışmışken videomuzu bitirelim. Abone ol, her like ve abone olma kediye bir anahtar olsun arkadaşlar. Kedi sıkıştı kaldı. Neyse, abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere ve bay bay.